Evet, evet sayın seyirciler, şu anda canavar geliyor bizim kapıda. Palinin kıyında şu anda, bizim itin kıyında. Evet, şu anda palinin yuvasının kıyında tam bakıyor. Evi takip ediyor. Şu anda geliyor. Evet, pali kalktı yuvasından. Kurt gerilendi. Evet, paliye çöktü. Pali yemeye çalışıyor. Paliyle boğuş tuttu. Paliyi sürüklüyor, sürüklüyor. Pıncır geliyor. Öbür pali ısırdı. Kurtarmaya çalışıyor arkadaşını. Evet. Paliyi zincirden, evet, kurtuldular. Tekrar yine boş. İkisi bir oldu palileri. Tekrar yine çöküyor ve kürelediler. Kürelediler.